Herkese merhaba. Bugün kapitalizmde köylülüğün neden yok olmadığı sorusu üzerinde duracağım. Hazırsanız başlayalım. Evet, kapitalizmin tarih sahnesine çıkmasıyla birlikte Marksist ve Marksist olmayan çevrelerde şöyle bir beklenti oluşmuş oldu. Kapitalizm tarıma nüfuz edecek, köylülüğün tamamını mülksüzleştirecek, bu köylülüğü işçiye dönüştürecek, bu işçiler de gelişen sanayi kapitalizminin işçi ihtiyacını karşılayacaktı. İlk beklenti, öngörü bu şekildeydi. Diğer bir öngörü ve beklenti de şuydu. Köylülüğün tarımdan kopmasıyla birlikte, yani kırsaldan koparılmasıyla birlikte tarımın da büyük kapitalist işletmeler tarafından yapılacağı idi. Ancak tarihsel süreçte bu öngörü ya da beklenti gerçekleşmedi. Neden gerçekleşmediği ile ilgili literatürde tartışmalar var ve bazı görüşler var bunlarla ilgili. Bu görüşleri sizlerle paylaşacağım. Bunlardan ilki Narodnik kökenli Rus ekonomist Çayanov'a ait. Çayanov'a göre köylülüğün kendine özgü bir üretim tarzı olduğu, bununla birlikte değişen kapitalist koşullara direnç gösterdiği ve buna ek olarak da bu direnci gösterirken de var olmak için çeşitli beka stratejileri geliştirdiğini ortaya atıyor. Yani köylülük kapitalizmde neden yok olmadığı ile ilgili özetle bunları söylemiş oluyor. Ve tabii ki bir Rus'tan konuşmuşken Lenin'den de söz etmek gerekir. Lenin'e göre de kapitalizmin tarıma nüfuz etmesi köylülüğü tamamen ortadan kaldırmak yerine köylülük içerisinde bir sınıflaşmaya neden olduğunu, yani küçük, orta ve büyük ya da kapitalist sınıf ayrımına neden olduğunu ortaya atıyor. Bununla birlikte yine Marksist çevrelerden gelen bazı yorumlar var. Onları burada sizlerle paylaşmak istiyorum. Onlardan bir tanesi Marx'a dayanıyor. Marx'ın Kapital'in ikinci cildinde bahsettiği bir durum var. O da şu: çalışma zamanı ile üretim zamanı arasındaki farkın tarımda oldukça belirgin olduğunu söylüyor Marx Kapital'in ikinci cildinde. Buradan kastı ne? Somutlarsak şöyle bir örnek verebilirim. Örneğin mesela Adana'da mısır üretimini ele alalım. Mısırın bakım işlemleri hemen hemen son sulamayla birlikte Temmuz ayında falan biter. Ancak hasat edilmesi için mısırın Ağustos ayının sonunun ya da Eylül ayının başının beklenmesi gerekiyor. Yani arada böyle bir buçuk aylık bir süre var. Yani siz çalıştığınız bütün işlemleri yaptınız, Temmuz ayında bitirdiniz. Ancak ürünü hemen hasat edemiyorsunuz. Hasat zamanını beklemeniz gerekiyor. İşte o aradaki 1,5 aylık sürede beklenmeyen olaylar gerçekleşebilir. Yani beklenmeyen çok şiddetli bir yaz yağmuru, beklenmeyen bir dolu, beklenmeyen bir Fırtınanın çıkması oradaki mısır verimini aşağıya çekecektir. Çünkü o doğa olaylarından mısırın kendisi zarar göreceği için bir verim düşüşü ortaya çıkacaktır. Bu da tabii ki bir risk ortaya çıkarmış oluyor. Bundan dolayı da tabii ki tarımdaki çalışma zamanı ile üretim zamanı arasındaki fark üretimi riskli hale getiriyor. Çünkü tarımın kendisi doğrudan doğruya doğaya bağlı bir yapısı var. Yani bu doğaya bağlı yapısından dolayı doğada meydana gelen olaylar tarımsal üretimi doğrudan etkilemiş oluyor. Diğer bir durum da Kautsky tarafından ortaya atılan bir durum var. Kautsky'de Tarım Sorunu kitabında köylülüğün tamamen mülksüzleştirilmesinin, yani işçiye dönüştürülmesinin, böylelikle şehirlere çekilerek sanayi kapitalizmi tarafından emilmesinin kırsalda şöyle bir sorun yarattığını ortaya atıyor. O da söylediği şu: kırsalda büyük işletmeler var, tarım işletmeleri var. Bunlar kapitalist tarzda üretim yaptıkları için bunların işçi ihtiyacı var. Bu işçi ihtiyacını ilk olarak nereden karşılayacaklar? Kırsalda bulunan köylülük tarafından karşılanacak bu ihtiyaç. Yani emeğini satmak zorunda kalan, hayatını devam edebilmek için emeğini satmak zorunda kalan köylülük tarafından ya da kırsalda yaşayan insanlar tarafından karşılanacağını söylüyor ya da karşılanması gerektiğini söylüyor. Ancak köylülüğün hepsi mülksüzleştirilerek tasfiye edilirse ve işçiye dönüştürülürse ve bunlar şehire giderse bu sefer kırsalda bu büyük kapitalist işletmelerde, tarım işletmelerinde çalışacak işçi bulma sorunu ortaya çıkmış oluyor. Ya da bu büyük işletmelerin sahipleri işçi bulabilmek için çok daha fazla ücret ödemek zorunda kalıyorlar. İşte bu nedenlerden dolayı kapitalizmin köylülüğü tamamen tasfiye etmek yerine onları bir şekilde kanunlarla toprağa bağlayarak, o dönem için baktığınızda hem Avrupa'da hem Osmanlı'da köylülüğü toprağa bağlayacak yasalar çıkartılıyor. Böylelikle ne olmuş oluyor? Köylülük bir yandan küçük bir araziye sahip olarak kırsalda kalıyor ve üretim yapıyor. Ancak buradan elde ettiği para ve kazandığı gelir yeterli olmadığı için hayatını devam edebilmek için bir yandan da başkalarının arazisine giderek çalışmak zorunda kalıyor. İşte bundan dolayı da köylülük tasfiye edilmiyor, kırda tutuluyor. Hem bir yandan piyasalar için üretim yapıyor hem de bir yandan da kırsaldaki büyük tarım işletmelerinde işçi olarak çalışmış oluyorlar. Yani aslında bu şekilde de buranın işçi ihtiyacı karşılanmış oluyor. Dolayısıyla kapitalizmde köylülüğün tamamının tasfiye edilmesi yerine onların küçük meta üreticisine dönüştürülmesi ortaya çıkıyor. Yani bu küçük meta üreticisinden kastımız ne? Şu.
Bu küçük meta üreticisi hem bir yandan piyasalar için tarımsal ürün üretecek hem de bir yandan da az önce söylediğimiz gibi yarı proleter şekilde bu büyük işletmelerde işçi olarak çalışmış olacak. Yani özetle şunu söylemiş oluyoruz. Küçük meta üreticisine dönüşen köylülük piyasalar için üretim yapıyor ve buradan elde ettiği geliri toparlıyor ve buradan elde ettiği gelirle de tarımsal üretime devam etmek için piyasalardan girdi satın alıyor. Böylelikle tarımsal üretimi yeniden gerçekleştiriyor. Aynı zamanda hem kendisinin hem ailesinin de yeniden üretimini sağlamak için de ihtiyaç duyduğu diğer malları piyasalardan satın almış oluyor. Yani aslında kapitalizm köylülüğe şunu yapmış oluyor. Küçük meta üreticisine dönüştürerek. Yani küçük meta üreticisine dönüşen köylülük girdi ve çıktı piyasalarına bağımlı hale gelmiş oluyor. Niye? Çünkü tarımsal üretim yapıyor. Bunun sonucunda bir gelir elde ediyor ve bu elde ettiği gelirle girdi piyasalarından girdi satın alıyor. Bundan dolayı da girdi piyasalarındaki fiyat gelişmeleri onun açısından önemli hale geliyor. Niye? Çünkü onun karlılığını ve toplam gelirini etkileyecek. Öte yandan da çıktı piyasalarından elde ettiği gelir de önemli hale gelmiş oluyor. Çünkü ürününü iyi fiyata satarsa iyi bir gelir elde etmiş olacak. Buradan elde ettiği gelirle de hem ailesi hem kendisi için de ihtiyaç duyduğu şeyleri satın alabilmiş olacak. Günümüzde peki bu çiftçiler ne yapıyor? Nasıl tarımsal üretim yapıyorlar? Şöyle yapıyorlar. 1940'larla bir şekilde başlayan ama 1950 ve 60'larla yaygınlaşan bir yeşil devrim var. Bu yeşil devrimle birlikte çiftçiler artık tarımsal girdi piyasalarına çok daha yoğun bir şekilde derinden bağlı hale gelmiş oldular. Çünkü daha yüksek verim elde edebilmek için bu yeşil devrimle birlikte ortaya çıkan tohumları, gübreleri, ilaçları, alet ekipmanları, traktörleri, yüksek sulamaları bunları kullanmak zorunda kalıyorlar. Çok büyük bir tarımsal dönüşüm gerçekleşmiş oldu aslında ve bu tarımsal dönüşümle birlikte uluslararası şirketler bu tarımsal girdi ve çıktı piyasalarında ciddi şekilde yoğunlaşmaya ve bu girdilerin ve çıktıların fiyatlarını belirler hale gelmiş oldular. Ondan dolayı da aslında çiftçilerin ya da küçük meta üreticilerin ya da köylülüğün gelirleri bu uluslararası şirketlerin uygulayacağı politikalara bağımlı hale gelmiş oluyor. Bundan dolayı da günümüzde çiftçiler piyasalarda özel şirketlerin, uluslararası şirketlerin ürettikleri tohum, gübre, pestisit ve alet, ekipman, makine olmadan tarımsal üretim yapamaz hale gelmiş durumdalar. Çünkü başka bir üretim tekniği genel olarak bilmiyorlar. Çünkü çok uzun süredir nereden baksanız işte 1940-50 desek yani 70 yıldır Yerleşmiş olan bir tarımsal üretim tekniğinden bahsediyoruz. Ve bu uluslararası şirketlerin tarımsal girdi piyasalarında çok ciddi şekilde yoğunlaşması bazı şirketleri ön plana çıkarmış oluyor. Burada gördüğünüz gibi bakın Syngenta grubu hem tarım kimyasallarında hem de tohum üretiminde yer alıyor ve Bayer aslında burada çok ciddi şekilde dikkat çekiyor. Hem tarım kimyasallarında önemli bir ağırlığı var hem de tohum üretiminde önemli bir ağırlığı var. Bayer hatırlayacaksınız birkaç sene öncesinde de Monsanto gibi önemli bir tohum şirketini satın almıştı. Evet, benim bu bölümde sizlerle paylaşmak istediğim durum bu şekilde. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bu videoda kapitalizmde köylülüğün neden yok olmadığını ve şu anda köylülüğün tarımsal üretime nasıl devam ettiği ile ilgili kısaca bilgi vermeye çalıştım. Bu konuyla ilgili düşüncelerinizi ve fikirlerinizi yorum kısmında benimle paylaşırsanız mutlu olurum. Diğer videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.